Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows yedi bilgisayarınızı nasıl hızlandırabileceğinizi ve daha iyi performans alabileceğinizi göstereceğim. İlk yapmamız gereken şey bilgisayarımıza temiz bir Windows kurulumu yapmak. Format atma konusunda aklınıza takılan şeyler olursa hazırlamış olduğum format nasıl atılır rehber videosunu şu an kartlardan bulabilirsiniz. Bu adımı geçtikten sonra bilgisayarım üzerinden yapabileceğimiz bazı şeyler var. Birincisi, Windows artı R tuşuna basarak M S config. Buradan başlatma sekmesi altından bilgisayarımız açıldığında varsayılan olarak açılacak gereksiz programlar olabilir ki vardır. Bunların açılmasını önleyerek siz istediğinizde açarak kaynak kullanımınızı yönetebilirsiniz. Bunun için örnek veriyorum. Benim için bu gereksiz. Epic Games'in açılmasını istemiyorum. Steam otomatik açılmasın. Bu da açılmasın. Bu da açılmasın. Bunları kapattım. Bunların bana ne faydası oldu? Açıldığında direkt benim RAM'imi, işlemcimi arka planda tüketiyor. Ben bugün Steam'i kullanmayacaksam ya da Epic Games'i kullanmayacaksam ihtiyacım olana kadar bunların açık durmasının bir anlamı yok. Bu yüzden bunları kontrol edin ve sizin için önemsiz olan, arka planda çalışmasını istemediğiniz programları kapatın. Bu birinci adım. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerek aktif olması için. Ben şu an videoda olduğum için yeniden başlatmayacağım. Yapmamız gereken ikinci şey ise arkadaşlar, bilgisayar sistem özellikleri, gelişmiş sistem ayarlarına gelip burada performans sekmesi altından en iyi performans için ayarla demeliyiz. Bunu yapmamızın sebebi bu gördüğünüz aero teması, işte pencere saydamlıkları, resim ve videoların ön izlemelerinin gösterilmesi, her biri kaynak tüketimine sebep olduğu için bu da bilgisayarımızı yavaşlatan etkenlerden bir tanesi. Bunu en iyi performans için ayarla diyoruz. E gördüğünüz gibi artık eski bir Windows haline büründü görüntü olarak ama bu size performans artışı sağlayacak. Üçüncü yapmamız gereken ise Windows Update'i kapatmak arkadaşlar. Sebebi ise yüksek miktarda RAM tüketmesi. Bu oyunlarda ve hatta oyun dışında Windows Update'in açık durması bilgisayarımızın aşırı şekilde yavaşlamasına ve kasmasına sebep oluyor. Zaten Windows yedi halihazırda desteği kesilmiş bir işletim sistemi olduğu için Windows Update'i kapatmanızın size bir zararı olmayacaktır. Bunu gördüğünüz gibi varsayılan olarak otomatiktedir. Devre dışı, durdur.
Uygula ve tamam dedikten sonra Windows Update buraya gelip siz elinizi açmadığınız sürece asla açılmayacaktır. Yapmamız gereken bir diğer şey ise güç seçeneklerinden bilgisayarımızı yüksek performans moduna almak. Bu bilgisayarımızın gücünü tamamıyla kullanmamızı sağlayacak. Yapacağımız bir sonraki şey ise yine Windows ve R tuşuna basarak yüzde temp yüzde bunu yazıyoruz. Tamam diyoruz. Bunların hepsini sileceğiz. Bunları silmemizin herhangi bir zararı yoktur. Bunlar işletim sisteminin bizim yaptığımız işlemler sonucunda önlem olarak işte taşıma olsun, kopyalama olsun bir kopyasını burada tutmasıdır. Bunları silmemiz bize, ben yaklaşık bir hafta önce temizledim burayı ve sekiz yüz kırk megabaytlık bir veri var burada. Bunları düzenli olarak işte haftada bir, iki haftada bir temizlerseniz bilgisayarınızda bir hafifleme olacaktır. Silmekten korkmayın. Herhangi bir şey olmaz. Gönül rahatlığıyla silebilirsiniz. Şu an çalışan bir uygulamanın burada dosyası olduğu için karşınıza böyle bir şey çıkarsa bunları atlayabilirsiniz. Hepsi için atla diyeceğim ben. Silebildiklerini silecek, gerisi kalacak. Aynı işlemi Windows R tuşuna basarak tekrar yüzde işaretleri olmadan temp yazıyoruz ve buradakileri de siliyoruz. Aynı hatayı burada da alabilirsiniz. Açık olanları atlıyorsunuz, kullanılmayanları siliyorsunuz. Bir diğer şey ise masa üstümüzdeki kısa yolların, simgelerin, videodur, resimdir, herhangi ne olursa olsun masa üstümüzü dağınık kullanmıyoruz. Masa üstümüzü mümkünse tek bir klasör içine toplayarak sistemimizi bir miktar daha rahatlatabilirsiniz. Bilgisayarımız üzerinden yapabileceğimiz işlemler bu kadar. Bunun dışında kasamızın fanlarını temizleyebiliriz. Daha iyi hava sirkülasyonu sağlarsak bilgisayarımız daha hızlı ısınacaktır. Termal macunlarımızı kontrol edebiliriz. Ömürleri dolduysa eğer bilgisayarımız yine ısınacaktır ve performans kaybı yaşayacağızdır. Bir diğer seçenek ise RAM ve S S D takviyesi yapmak. Bunu en sona bıraktım çünkü bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal RAM ve S S D takviyesi yapamadığınız içindir. Umarım bir gün herkes çok güzel bilgisayarlara sahip olur ve bu videoları çekmek zorunda kalmayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler.